Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Android oyuncu bozar.
Android oyuncu sıkıntı.
Ne?
İş değişir.
İşine gelince Android oyuncu, işine gelince
Hayır, o bir, bak önce ne olacak biliyor musun?
E öyle ama. Çünkü robot seni köle gibi kullanacak abi.
İnsanlar başka bir yerde, insanlar başka bir yerde, robotlar başka bir yerde oynayacak. Sonra ama iş krize gider.
Erbatur robota şiir yazdırabilecek misin? Robot
Yazar ya. Senden iyi yazar.
Geliyor, geliyor.
Sığacık'tan ne anlar ya?
Senden bir şey.
Ya robot
Bak
Ya baba,
Sığacık'tan ne anlar?
A I.
adam, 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 adam,
A I diye bir film var. Efsane film. Stanley Kubrick'in filmi, mutlaka izleyin.
Ay fenalıklar geldi bana.
adam eskiden bak eskiden robota yüklüyordu. İşte Mozart'ın, Beethoven'ın bütün şeylerini çalıyordu.
Hmm.
Tamam mı? Şimdi yapay zeka kendisine beste buldu adam. Yaptı ya.
Kendi dilini oluşturuyor ya.
Biliyor mu do re mi fa sol la si do'yu?
Bilmez mi yazıyor beste şey, senfoni yazıyor diyorum ya.
Kendi do re misini açıyor. Kendi do re misini.
Robotun Attila İlhan'ı kim olacak abi? Robotun Nazım Hikmet'i kim
Ya bırak duygusallığı abi.
Göreceğiz onu.
olacak ya?
Olmayacak tabii ki.
Robot diyecek ki işte olmayacak öyle.
Memleketimden insan manzaralarını kim
Ol, olmayacak.
İşte o da
yazacak ya?
Tabii ki.
olmayacak, bu da olmayacak.
Ne dedin Ceyhun?
Kurtuluş Savaşı Destanı'nı kim yazacak abi?
Bu Noah o dört yaşında çocuğa mesaj atan çocuk da
He.
O geri zekalı, ne yapayım yani?
olmayacak. İşte o gerizekalılar olmayacak.
Şip şip. Geri zekalı demeyelim.
Geri zekalı.
Hayır demeyelim.
Daha uzatayım mı?
Zekası biraz şey olan, az olan arkadaşlar.
Canlı yayında demeyelim diyor. Tabii sıkıntılı. Bu arada Spielberg filmi diyor.
Zeka ile mesafesi.
E, yok. Kubrick başlıyor. Kubrick e, devam ettiremeyeceği için Spielberg'e veriyor.
Abi robotun özderesi var mı?
Filmi öyle.
Robotun sığacığı var mı?
Ya yok tabii ki abi robot.
Abi işte ihtiyaç duymuyor.
Ya robotun kanlıcası var mı ya? Uzanıp canlıcanın kanlı...
Ya ne yapacak Kanlıca'da abi adam?
Orta yerinde bir taşa ihtiyaç duymuyor ona.
İşte o da yok.
Niye duymuyor abi? Duysun insan.
Mesela bir tatlı huzur almasına gerek yok onun Kalamış'ta.
Ya insan kız kulesine bakmaktır. Robotun neyine bakacağım ben ya?
İnsan olarak sen gene bak ya.
Sen bir yere bakmayacaksın zaten. Bunlarla uğraşmayacak. Diyor ki aşk, meşk, sevgi bunlar boş diyor robot.
Ben ortadan kalktıktan sonra benim yerime o gelecek.
Öyle tabii.
E tamam sen gene istediğini sev abi.
Ona uğraşıyor.
Git Kanlıca'da ne yapıyorsan yap.
Ya baba iyi de ben öldükten sonra, benim yerime o geldikten sonra,
Şey yoğurt mu yiyorsun? Ta taşa mı oturuyorsun? Ne yapıyorsan yap.
Kanlıca yoğurduna hastayım.
her, her taraf her taraf robot olduktan sonra kararları kim verecek? Et, kan, can, hayat, insan, heyecan bunlar nerede?
Robot verecek, robot. Robot, robot karar verecek, robot.
Geliyor, geliyor.
Ya yemişim robotu ya.
Sonra da Judgment Day, Terminator bak sıkıntı.
Peki robotun siyasetçisini ne yapacağız?
Siyaset, miyaset neyse bunlar insan uydurması ya. Sen hala insan kafasına düşüyorsun.
Ya seçmeyecek miyiz?
Bak siyaset, bak siyaset,
Bunlarla uğraşmayacaklar.
Futbol.
ideolojiler.
He.
Bunların hepsi insan kafası, insan. Bizi insan kafasıyla düşünmeyeceksin.
Seçmeyecek miyiz yani? Bizi yönetenleri seçmeyecek miyiz?
Seçmeyeceksin abi, ne seç? Abi ne seçmesi? Robot zaten senin adına en doğrusunu seçmiş olacak ya.
Bununla uğraşmayacak.
E para ilişkilerini ne yapacağız?
Hangi para ilişkilerini?
Bunlar
Ya ben
O da geçecek.
geçecek abi, bunlar geçecek.
Para da, para da insan icadı bir şey.
Bak geliyor abi, Bitcoin coin geliyor.
ya markete gitmeyecek miyim ben? Ya kardeşim
Bak Bitcoin,
İnsan icadı, insan.
Bitcoin tamam gel zarar ettik bu arada.
Bitcoin geliyor. Bitcoin ufak ufak geliyor. Bitcoin, Bitcoin.
Türkiye'de Bitcoin'den zarar eden tek adam benimdir herhalde büyük bir ihtimalle.
İnsan icadı. Bir de ben <laughs> iki, iki numara battık biz ya.
Girme dedim abi ben bu işlere.
<laughs> Battık yüzde yirmi
Ulan bir Bitcoin'e gir.
Bak demiş ki Efe Bey, ileride robot sınırlandırması kalksın diye konuşacağız zaten demiş.
ikimiz.
Tabii canım.
Ya ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu iki arkadaşın dediği robotlar iki bin otuzda geldi dünyaya. iki bin
Geliyorlar.
Abi sen bir Homo Deus'u oku da.
otuzda ya ne okuyacağım ben?
Benim de demek istediğim.
elli beş yaşına geldim ben.
Oku oku vallahi oku.
iki bin otuzda değil mi?
Sen bir oku abi.
Matrix'i Matrix'i izledin mi sen abi?
elli beş yaşındayım. Hayır.
Sen Homo Deus'u oku
Matrix'i izler misin önce
Ya ne izleyeceğim
abi.
eve gidince?
bana ne ya?
Ama ilk filmi, ikinci filmde, üçüncü film çöp.
elli beş yaşına ben abiciğim ben elli beş yaşına geldim iki bin otuz yılında değil mi?
İğrenç.
yirmi beş oldum. otuz elli beş yaşına geldim. Ben o robotlar geldiği zaman markete gidip hıyar alabilecek miyim?
Hayır.
Niye canım hıyar yemek istiyor?
Tamam hıyar alabileceksin tabii. Tabii ki alabileceksin. Ama markete gitmene gerek yok.
Niye alamıyorsun? Alır.
Olmayacak.
Robot getirecek zaten.
Robotuna diyeceksin ki baba bana şundan gönder, gelecek işte.
E, robotuna sahip olmak için para lazım değil mi?
Bu lazım.
İşte onun nasıl olacağını bilmiyoruz. Bence para değil olay.
İşte zaten bak robotların yönetime geçmesi de o sürecin içinde gerçekleşecek. Animatrix'i izle abi. Matrix'i, Animatrix'i ben sana vereceğim, izle. Bak çok güzel özet var.
Böyle bana kasar böyle şeyler benim. Allah kasar ya.
Yalnız Wachowski kardeşler ilk filmin senaryosunu çaldığı için
Baba sen hep diyorsun ki bak hüm,
İnsan
iki ile üç çok kötü.
insanın ürettiği, insanın ürettiği yapay şeyler var.
Öyle diyorlar. Ben demiyorum.
Yapay.
ne?
Para.
Ha. Ne abi bu para?
Var.
Bu para nedir? Bana bir anlat bana.
Al yirmi lira var cebimde vereyim. Al.
Para nedir?
Al
Nedir abi?
Taka...
yirmi liram var al.
Şimdi bak.
Niye bulmuşlar?
Al para canlı bak, para canlı.
Bak para niye çıkmış?
Abi parayı çıkar indirelim. Ya, ne
Para niye çıkmış? Getir
yirmi lira
yapacak para?
abi yirmi liraya getir.
canlı.
Getir canlıyı ver.
Al yirmi lira canlı.
Bak bunu niye çıkmış?
otuz desen yok zaten.
Ya bu niye çıkmış kardeşim?
yirmi lira var abi.
Takasın yerine, takasın yerine.
Şehirleştikten, şehirleştikten sonra şehirleşmeler büyüyünce takas yapmak mümkün olmamış. Bir tane bir şey uyduralım demişler. Tamam mı? Buraya da bir tane böyle kral resmi koymuşlar. İlk demir paralarda böyle kral mührü falan var ya.
Tamam. Evet.
Bak bu, bu bilmem ne değerinde. Bunu kim uydurmuş abi? İlk uyduran parayı bulmuş işte.
İnsan.
İnsan uydurması işte.
Tamam.
İşte robot bunlara ihtiyaç duymayacak.
Lidyalılar bizi bitirdi abi, Lidyalılar.
Kardeşim robotun ekonomik değer, günlük hayat, sokaktaki yaşamda bunlarla ilişkili karşılığı ne olacak?
Hı.
Önce para olacak. Bak bir dakika söylüyorum ben sana. Önce para, insan yine e, zengin bir, yine al abi tabii.
yirmi liramı aldım bu arada.
Yine zengin bir kesim. Önce o robotları kontrol edecek. O robotlar işçi olarak çalışacak senin yanında.
Sonra robot diyecek ya sen sen beceremiyorsun bu işi diyecek.
Heh, aynen öyle.
Sen bir git ben geliyorum diyecek.
Zaten şu anda da mesela bak şu anda da dünya üzerinde akıllı bilgisayar sistemleri, savunma sistemleri, atak sistemlerini kontrol ediyor ya.
Yönetici sınıf yetiştirecek yani.
Yapay zeka ile bu birleştiğinde bunun kontrolünü robotlar eline aldığında korkusu insanları en çok bu korkuya sevk ediyor.
Abi tabii korkacağım. Sen bana üçüncü bir nesilden, üçüncü bir gruptan bahsediyorsun.
Evet.
Abi şu anda
Kadınlar, erkekler, robotlar yani.
Yeni bir nesilden.
senin İHA'n bak Türk Türk savunma sanayi çok gelişiyor.
Ya tamam.
Türk İHA'sı tamam, Türk İHA'sı insansız hava aracı geliyor.
Maşallah.
Böyle giriyor mağaranın içine üç D yayın yapıyor. Çat diye vuruyor hedefi gidiyor.
Abi tamam işte onu insan yapıyor.
Bu insan yapıyor da yapan iş robot. İşi yapan robot.
Tamam.
Kumanda eden insan.
Evet.
Tamam.
Tamam mı?
İşte bunu kaybetmemen lazım.
Yakında bu iş bitecek. Dolayısıyla senin askere ihtiyacın kalmayacak abi. Adam ölmeyecek orada.
Arabalar artık kendi kendini park etmiyor mu? Park ediyor.
Diyeceksin ki nasıl İHA var?
Ben, ben de
İHA var. Abi gidip füzeye atmıyor mu o şey? İHA. Atıyor. E yarın da diyecek ki robot asker gidecek. İlk başta böyle olacak.
Zaten bunun üzerine çalışılıyor. Yani ileride ordular tamamen robotlardan oluşacak şeklinde çalışmalar var.
o, o, o tarafını anlarım. İHA'sı, SİHA'sı falan o tarafını anlarım. Siz diyorsunuz ki günlük pratikte markete robot göndereceksin diyor. Ben o
Evet öyle.
Tabii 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 tabii.
Aynen öyle.
markete göndereceğim robotu satın mı alacağım?
Evet, satın alacaksın.
Evet.
O zaman bir nevi araba yani bu. Araba gibi.
Veya hizmetli.
Araba diye. Hizmetlin, yardımcın.
Ama sonradan bunlar giderek geliştikleri için,
Kötü. Çünkü insanlar kötü davranacak, bazı insanlar bunlara.
tamam bunlar geliştikleri için onun söylediği film bakma sen ona. Bunlar geliştikleri için kendilerine ait bir dünya
Olacak olacak.
Gündemdeki son gelişmeler diyorlar.
yaratacaklar.
iki bin otuzu konuşuyoruz. Allah'ını seversiniz.
Yani robotlar gelsin abi.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben zor anlarım bu işleri.
Bu insan, bu insanlardan bir şey olmaz. Ben sana onu söylüyorum ya.
Ben insancıyım, ben insancılım. Uzanıp Kanlıca'nın orta yerinde.
Bak Ceyhun geleceğe mesaj veriyor, lütfen robotlara kötü davranmayalım, şimdiden korktum diye.
Başladı gene insan.
<laughs> Sıkıntı var. Bak gelecekten izleyen varsa eğer. Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki deplasman yara e, yasağı sürüyor.
Kötü baba.
<laughs> Ne diyor? İlk öptüm kız İbrahimovic gibi diyor. <laughs> Filmde vardı ya.
Hangi filmde?
E, şeyde...